Arkadaşlar merhaba. Geçen işlediğimiz derste bağıl hareketi görmüştük. Bağıl hareketi anlatıp ilgili sorularını çözmüştük. Şu an hareketli ortamlarda bağıl hız konusundan bahsedeceğiz. Şekle baktığımız zaman arabamız V1 hızıyla sağa doğru hareket etmekte. Arabanın içerisinde bulunan adam ise sola doğru V2 hızıyla hareket etmektedir. Verilenlere baktığım zaman V1'in arabanın hızı olduğu, V2'nin ise lütfen dikkat edelim adamın araca göre hızı olduğunu söylüyor. Adamın araca göre hızı, bu tarz sorularla karşılaşmışsınızdır. Genelde bize adamın araca göre hızı ya da adamın işte arabaya göre hızı gibi kavramlar verilip bize adamın yere göre hızı isteniliyor. Bu durumlarda ne yapmamız gerekiyor? Hemen baktığım zaman formüle V bileşke demiş. Burada V bileşkeden kastımız adamın yere göre hızı. Kastettiğimiz şey şurada yerde duran herhangi bir kişinin bu adamı ne tarafa doğru ve ne kadar büyüklükte hızla gittiğini bize soruyor. V bileşkeden kastımız bu oluyor. Baktığımız zaman arkadaşlar V1 artı V2 demiş. Ama dikkat etmemiz gereken yer vektör işareti. Biliyoruz ki vektör ne demekti? Yönlü doğru parçası. Yani bize yönü de hesaba kat diyor. V1 artı V2 derken ben bunu matematiksel olarak toplama yapmıyorum. Vektörel olarak toplama yapıyorum. Yani skaler toplama değil, vektörel toplama yapmamız gerekiyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Hemen bir örnek üzerinden çözüme bakacak olursak bize verilenleri bir okuyalım. Şeklimizi çizelim, ona göre çözümümüzü yapalım. Bir uçak rüzgarlı havada 120 metre bölü saniyelik sabit hızla doğuya doğru hareket ediyor. Hemen arkadaşlar şuraya doğuya doğru hareket ettiğini gösteren uçağımın yönünü belirtiyorum. 120 metre bölü saniye hızla, sabit hızla. Bakın burada önemli olan ne? Sabit hız. Doğuya doğru hareket ediyor. Rüzgar kuzeye doğru 30 metre bölü saniye hızla estiğine göre. Şimdi ne yapıyorum? Kuzeye doğru. Biliyoruz ki kuzey yukarı doğru. 30 metre bölü saniye hızla ne yaptım? Rüzgarın yönünü çizdim. Yönler benim için önemli. Neden? Hız vektörel bir büyüklüktür. Vektörelse yön önemli. O yüzden yönlerimi belirtmek zorundayım. Uçak harekete geçtiği yön üzerinden 180 kilometre uzaklıktaki A şehrinin hizasından geçerken demiş. Hemen ne yapıyorum? A şehrimin yerini belirliyorum. Uçağım şurada.
A şehrini şuraya çizdim. A şehri de bu noktamız olsun. Uçakla olan mesafesi ne kadarmış? 180 kilometre. Dikkat, dikkat. Arkadaşlar burada size birimleri metre olarak vermiş. 180 A'ya olan uzaklığı da size ne olarak vermiş? Kilometre olarak vermiş. Yani ne diyor? Dikkat et diyor. 180 kilometreyi sen ilk önce metreye çevir diyor. Hemen çevirelim. 180 kilometre 180 bin metredir dedik. Devam ediyorum. A şehrinin hizasından geçerken A şehrinden kaç kilometre uzaktan geçmiş olur? Yani bana ne diyor? Şu bileşkeyi bul. Bileşkeyi bul. Buluyorum arkadaşlar. Vektörel olarak toplama yapıyorum. 120, 30. Ucuca ekledik mi? Vektörlerde neydi? Uçucu ekleme yöntemini öğrenmiştik. O zaman benim uçağım bu şekilde hareket etmesi gerekir mi? Uçağı hareket ettiriyorum. Evet, biraz fazla hareket etti. <laughs> A şehrinden olan uzaklığı, yani bana sorulan kısım şu maviyle çizdiğim yer değil mi arkadaşlar? Bana buranın kaç kilometre olduğu soruluyor. Nasıl bulacağız? Şimdi arkadaşlar yatayda aldığım yol 120 metre bölü saniye. Hızım 120 metre bölü saniye. Yatayda aldığım yol da 180 bin metre. X eşittir. X eşittir. Şöyle yapalım. V çarpı T. <clears throat> Baktığım zaman 180 bin 120 çarpı T dedim. Buradan T'yi ne buluruz arkadaşlar? <clears throat> Bir hesaplayalım. T'yi ne buluruz? Kafamız karışmasın. T'yi arkadaşlar buradan 1500 saniye olarak buluruz. T'yi bulduktan sonra uçağın buraya gelme süresiyle, yani yatayda aldığı yol ile düşeyde aldığı yolun eşit olması gerekir. Arkadaşlar soru işareti eşittir hızım. Neredeki hızım? Düşeydeki hızım. Çarpı 1500, yani T'yi yazdım. Ben buradan 45.000 metre diye buldum. Bana kaç kilometre olduğunu soruyor. Arkadaşlar A noktasından olan uzaklığı 45 kilometredir diye buluruz. Umarım sıkıntı yokturdur.
Şöyle bir tekrar edelim sorumuzu. Çünkü genel olarak karıştırılan bir soru. Bana uçağın hızı verilmiş. Doğuya doğru 120 metre bölü saniye olduğu söylendi. Rüzgarın hızının kuzeye doğru 30 metre bölü saniye olduğu söylendi. Ben buradan motor yazmışız, uçak diyelim. Uçağın hızını yani bileşke hızımı ne yapıyorum? İkisinin toplamı olarak yazıyorum. Vektörel olduğu için uçuca topladım. Ve yolumu devam ettirdiğim zaman A noktasından olan uzaklığını belirliyorum. Şu düşeyde olan uzaklık bize soruluyor. Sonra diyoruz ki yatayda olan uzaklığım 180 kilometre. Kilometreyi metreye çevireceğim. Neden? Çünkü hızlar bana metre olarak verilmiş. Metreye çeviriyorum. 180.000 metre diye buluyorum. Yatayda aldığım yol yataydaki hızımla bulunur. 180.000 eşittir 120 çarpı t dedik. T'yi buradan 1500 saniye bulduk. Aynı zamanda bu araç yatayda aldığı yolu düşeyde de aynı zamanda alır dedik. Düşeydeki hızım 30, zamanım 1500 saniye, çarptığım zaman 45.000 metre bulurum. 45.000 metre de arkadaşlar neye eşit oluyor? 45 kilometreye eşit oluyor. Geldik nehir problemlerine. Nehir problemleri arkadaşlar az önce çözdüğümüz soruyla aynı mantıkta oluyor. Bakın hız dediği zaman vektör olduğunu artık öğrendik. Vektörden bahsediyorsa ben vektörel toplama yapmak zorundayım. Belli bir yönü, belli bir doğrultusu varsa bizim ne yapmamız lazım arkadaşlar? Vektörel toplama yapmamız gerekiyor. Şimdi nehir problemlerinde sürekli bizim karşımıza çıkan şudur. Akıntının hızı. Arkadaşlar şekle bakalım. İlk şeklimizi inceliyoruz. Şurada bir motorumuz var. Bu motor x kadar yol alacak. Bu aldığı yolu akıntı çarpı zaman olarak hesaplamamız bizden isteniliyor. Şimdi motorun hızı doğuya doğru verilmiş mi? Evet. Akıntının hızı da doğuya doğru. O zaman motor ile akıntının hızları aynı yönde olduğu için ben bu x mesafesini yani yatayda aldığı yolu bulmak istersem şunu yazıyorum. X eşittir V çarpı T. Ve baktığım zaman hızlarım aynı doğrultuda, yani ikisi de doğuya doğru. V akıntı artı, bu artı benim için önemli, yönleri aynı olduğu için artı V motor çarpı T süre diyorum. Artık kaç saniyede geldiyse buraya yazıyorum. Bana verilen değerleri yerine yazıp x'in kaça eşit olduğunu buradan rahatlıkla bulabiliriz. İkinci şeklimize baktığımız zaman Arkadaşlar akıntı yine doğuya doğru fakat motor, yani nehirdeki işte motor olur, gemi olur, tekne olur, her neyse. Bu arkadaşlar batıya doğru. Yani akıntı ile motor zıt yönlü mü? Zıt yönlüyse ben ne yapacağım? Motordan akıntının hızını çıkaracağım. Neden motordan akıntının hızını çıkardım? Arkadaşlar bu motor x kadar yol alıp buraya geliyorsa bunun hızı akıntının hızından büyüktür demek. Neden? Akıntı doğuya doğru, motor batıya doğru. O zaman motorun hızı daha büyüktür ki buraya kadar gelmiş. O yüzden motorun hızından akıntının hızını çıkarıp zamanla çarptığım zaman ben yatayda aldığım yolu bulmuş olurum. Hemen notumuza bakalım. <clears throat> Şuradan notumuzu okuyalım. Diyor ki motor diyor akıntıya karşı ilerliyorsa, yani bana ikinci şekilden bahsediyor. Akıntı hızı motorun hızından büyük ise, bak ne diyor? Akıntının hızı motorun hızından büyük ise. Arkadaşlar o zaman sola doğru, yani şu x mesafesini alma gibi bir durumu var mı? Hayır, yok. Bu ne yapar? Geriye doğru gider. Yani akıntının gittiği yöne doğru gitmesi gerekir. Okuyalım notumuzu. Motor akıntı yönünde sürüklenir. Evet. Motor ne yapar arkadaşlar? Akıntının yönünde hareket eder. Yani doğuya doğru bir hareketimiz olmuş olur. Hocam peki burada x mesafesini, yani buraya da x dedim. Buradaki x mesafesini bulurken ben bunların farkını mı alacağım yoksa toplamını mı alacağım? Arkadaşlar farkını alacaksınız. Neden? Çünkü yönleri farklı, akıntı büyük. Yani şuraya şunu yazıyoruz. V akıntı eksi V motor çarpı T dememiz gerekiyor. Olur da yorum sorularınızda karşınıza çıkarsa lütfen unutmayın. Şimdi hemen örneğimize bakalım. Örneğe baktığımız zaman durgun sudaki hızının büyüklüğü 5 metre bölü saniye. O zaman ne diyor? Durgun su. Yani akıntı yokken bu aracın, araç değilmiş, bu yüzücüymüş. Yüzücünün Vy diyorum. Hızının bana 5 metre bölü saniye olduğu söyleniyor. Akıntının hızının da 3 metre bölü saniye olduğu söyleniyor. Arkadaşlar akıntım doğuya doğru olsun. Kafama göre belirliyorum. Çünkü bana yön vermemiş. Ama hızda yön önemli. O yüzden kendim belirliyorum. 3 metre bölü saniye diye yazdım.
Akıntı ile aynı yönde yüzerken T sürede x1 kadar yol alıyor. Yani aynı yönde yüzsünler. Bu da doğuya doğru gitsin. Aldığı yol ne kadarmış? X1'miş. Yazalım. X1 eşittir. Aynı yönde gidiyorsa arkadaşlar topluyoruz. Topladığım zaman 5 artı 3. Vektörel olarak topladığımız zaman bakın şöyle topluyoruz. Burası 3, burası 5, ikisinin büyüklüğü 8. Çarpı T1 dedim mi? Yani benim bulduğum değer x1 eşittir 8 çarpı T1. Peki arkadaşlar bu V'ye, onu da şu kalemle çizelim isterseniz şurada. Şöyle fazla yerimiz yok. Akıntım doğuya doğru. Yüzücü ne yapıyor? Batıya doğru gidiyor. Neden? Bana demiş ki zıt yönde ve 2T sürede. Bakın T'lere de dikkat ediyorum. Arkadaşlar zıt yönde ise, zıt yönde gidiyorsa ne yapıyorduk? Farklarını alıyorduk değil mi? Hangisinin farkını alacağım? X2 kadar yol aldığına göre benim yüzücü daha büyüktür diyorum. Yüzücüyü 5, akıntıyı 3 olarak yazdım. Süreyi de bakın şurası T'ymiş. Şunu şöyle T diye belirtelim. Karışmasın. X2 eşittir 5 eksi 3 çarpı 2T yazdım. Şimdi bunları düzenleyip x1'in neye, x2'nin neye eşit? X1'i zaten 8T diye bulduk. X2 de arkadaşlar 5'ten 3 çıktı. 2'yi 2 ile çarptım 4T'dir. Oranlayalım. X1 bölü x2 eşittir 8T bölü 4T'den T'ler gider. 8 bölü 4'ten burası ne gelecek? 2 gelecek. O zaman benim sorumun cevabı 2'dir diyoruz ve buraya geliyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk önce şurayı tekrar göstermek istiyorum. Burada motor ile akıntı aynı doğrultuda. Yani aynı doğrultudan kastımız ne? Bakın şu x doğrultusu mu? Bu da y doğrultusu değil mi? Ne dedik? Şu da x doğrultusu. Bunlar hep aynı paralel olduğu zaman x doğrultusu. Şunlar da paralel olduğu zaman ne diyoruz? Y doğrultusu. Şimdi ben buraya baktığım zaman yatayda olana x doğrultusu, düşeyde olana y doğrultusu diyorum değil mi? Yani şunlara bakalım. Yatayda, motor da yatayda. Buraya baktım, akıntı da yatayda, motor da yatayda. O zaman bunlar aynı doğrultudalar. Fakat burada yönleri aynı, burada yönleri zıt. Şimdi biz bunu öğrendik. Fakat bazen bizim karşımıza şu sorular da gelecek.
Şekle bir bakalım. Akıntı arkadaşlar X, nehrin akıntısı X doğrultusunda değil mi? Yani yatayda olduğu için X doğrultusunda. Fakat Y'ye bakıyorum. Y dediğimde burada sanırsam yüzücü mü? Yatayda alınan yol herhalde. Bunu da arkadaşlar bize ne vermiş? Düşeyde vermiş değil mi? Yüzücü diyor. K noktasından L noktasına gelmeye çalışan yüzücü. Şekle baktığım zaman arkadaşlar biri düşeyde Y doğrultusunda, diğeri yatayda X doğrultusunda. Yani bunların doğrultuları farklı. Doğrultuları farklı olursa ben bu soruları nasıl çözeceğim? Bir, size kesinlikle arkadaşlar nehirin genişliğini vermesi gerekiyor ve genellikle D harfiyle gösteriyor. Bakın nehrin genişliği bana verilmiş mi? Evet. Burada yüzücünün K'dan L'ye gelmesi gerekirken akıntıdan dolayı ne yapıyor? K noktasından çıkan yüzücü M noktasında karşıya geliyor. Yani L'den X kadar uzakta karşıya çıkıyor. Burada neler yapabiliriz ya da bize neler sorulabilir inceleyelim. 1. Arkadaşlar bizim genel formülümüz şu. X eşittir V çarpı T. İlkokuldan beri biz bunu öğreniyoruz. Fakat ben neye dikkat edeceğim? Düşeyde olan hızım düşeydeki yolu alır. Yatayda olan hızım da yataydaki yolu alır. Şimdi düşeydeki yolum D mi? Düşeyde aldığım yol da Y kadar mı? D eşittir Vy çarpı T dedim. Arkadaşlar bunun buraya gelme süresiyle buraya gelme süresi aynı olması gerekir. O yüzden T'ler eşit olacak şekilde bu sefer X'te aldığı yolu, yatayda aldığı yolu yataydaki hızına göre yazıyorum. X eşittir yatayda aldığım yol V akıntı çarpı T dedik. T'ler sadeleştiği zaman ben nehrin genişliğiyle işte uzaklaşma miktarının oranını ilk hızım ile yani akıntının hızına bağlı olarak bulabilirim. Buna buradaki hızımıza yere göre hızı diyebilir. O yüzden niye yazmış? Yere göre hızı diyebilir. Ya da ne diyebilir? Durgun nehirdeki hızı da diyebilir. Yani sen bu ikisini gördüğün zaman akıntıyı hesaba katmıyorsun. Bunu tek bir şekil olarak çiziyorsun. Sanırsam buralarda sıkıntımız yok.
Bazı sorularda da bize ne veriyor arkadaşlar? Yere göre hızı demiyor, durgun nehirdeki hızı demiyor ve bana söylediği şey şu. Motorun hızı. Yani akıntıyı falan söylemiyor. Direkt sana şurada motorun hızını söylüyor. Diyor ki motor diyor şu şekilde hareket ediyor diyor. Akıntı da buraya doğru, doğuya doğru yine vermiş bize. Ben ne yapıyorum? Bunu hemen bileşenlerine ayırıyorum. Artık buradaki açıyı ne verdiyse ona göre bileşenlerini ayırıyorum. X ekseninde olan bileşenine V motor X diyoruz. Y'deki olan bileşenine V motor Y diyoruz. Ve geliyoruz yorumlama kısmına. Burası yorum sorularında karşımıza çıkar.